Arkadaşlar az geri çıkın.
Geçtiğimiz yıl Mayıs ayı içerisinde açılışını yaptığımız, hizmet vermeye başlayan Rize-Artvin Havalimanımız açısından çok önemli ve güzel bir günü yaşıyoruz.
Bir yılı aşkın zaman diliminden bu yana yaklaşık bir milyonun üzerinde vatandaşımız havalimanımızı kullandı. Bunun yanı sıra yedi bin civarında da hava hareketliliğine, hava trafiğine sahne oldu ilimizdeki havalimanımız. Ümit ediyoruz bu artan talep, ilimize, bölgemize olan bu ilgi neticesinde her geçen gün katlanarak hem uçuşlarımız hem de gelen misafirlerimizin sayısı artacak. Bugün itibariyle çok önemli bir gün olduğunu ifade ettim. Bugün ilk kez Rize Artvin Havalimanımız uluslararası tarifeli ve ticari niteliğe haiz bir uçuşla gündeme geliyor. Umman'dan ilk kez haftada iki, iki gün planlanan tarifeli uçuşlarla havalimanımız bundan sonra uluslararası uçuşlarda da kullanılacak. Ticari amaçla faaliyetler devam edecek. Ve ümit ediyorum bugün iki yüz yolcuyla başlayan bu ziyaretler katlanarak yükselen bir ivmeyle devam edecek. İlimiz turizmi açısından, bölgemiz turizmi açısından ve ülkemize yaratacağımız katma değer açısından bunu çok anlamlı ve özel buluyoruz.
Facility. It's very modern, it's very uh, new, but at the same time it has a lot of culture in it, which I think a lot of people will like.
Listede ben dahil başladığımızda hep, hep beraber çok sevindik. Özellikle havalimanınız gerçekten inanılmaz bir havalimanı. Son derece modern ve güzel bir kültür barındırıyor içerisinde. Dolayısıyla çok memnun olacaklarına eminim. Bölgedeki en yeni havalimanı.
But the best part of the airport was the control tower, because it's like the chai. Uh,
Havalimanının en önemli özelliği tabii gördüğümüz sembolü, havalimanı sembolü çay. Rize'nin simgesi çayı görmekten çok mutluyuz.
and the minute I announced this one to the passengers, all the passengers took their phone and started taking photos.
Tabii ki aynı zamanda Rize'nin çay başkenti olduğunu e, uçakta yolcularımıza da anons ettiğimiz zaman ve uçuş yaptığımız esnada tower'ın önünden hepsi resim aldılar. Hepsi Rize'nin simgesinin çay olduğunu biliyorlar.
Havalimanı çok güzel yapılmış. Ee, zaten içeri girer girmez hem böyle kompakt ve hemen şehre açılan yanıyla dikkatimizi çekti. İlk e, Tayland'a gitmiştik. Trabzon'dan yine Muscat aktarmalı Tayland'a gitmiştik. Tayland'dan e, Rize'ye dönüş yaptık. Rize zaten özellikle bu uçuşu seçmiştik. E, Rize Havalimanı'nın ilk e, uluslararası yolcuları olmak için.
Nasıl bir duygu?
E, Güzel, değişikti. Uçak da çok eğlenceliydi. Bir kere havacılıkta zaten e, inince yani bu ıslatma geleneği vardır ya. E, itfaiyeler uçağı ıslattı. O an e, zaten bir değişik hissediyorsunuz. Çünkü her zaman karşılaşamayacağınız bir şey. E, bir havalimanının ilk uluslararası yolcusu olmak.
Bizim tarafımızdaki heyecan şuydu, ilk defa e, Yeni bir havaalanına e, international olarak yolculuk yapmak bizim için gerçekten bir gurur verici bir şeydi. Hem kendim Türk'üm hem de Rize e, gönülden bağlıyız. Benim ailemde de Rize kökenli insanlar var. O yüzden inişte özellikle e, şehrin o güzel görüntüsü falan bizi gerçekten heyecanlandırdı. Onun dışında yolcular gerçekten heyecanlıydı çünkü e, özellikle uçağın sağ tarafında oturanlar diyeyim e, dağ ve şehri görünce onlar da bayağı mutlu bir şekilde oldu. İndikten sonra da zaten e, itfaiye sağ olsun suyla karşılama yapınca zaten herkes içeride alkışladı, anonslar falan yapıldı. Onun dışında güzeldi.